İnsan su diye fi tarihinden kalma rakıyı nasıl içer oğlum? Aklın neredeydi?
Bilmiyorum anne. Hiçbir şey hatırlamıyorum. İnsanlar bunu susuz nasıl içerler onu hiç anlamıyorum. Ya anne mahvoluyorum ben ya. Of. Anne. Anne ablama söylesene midem için yaptığı şeyden bir tane daha yapsın.
Ablan yok. Veli toplantısına gitti ya oğlum.
Ha.
Şimdi bir de o midene dokunacak diye korkuyorum. Ama hadi. İç bir tane daha. Ben hazırlarım.
Annem benim ya. Sen annelerin bir tanesisin annem.
Şşt, sus. Gürültü yapma. Baban uyuyor.
Babam mı uyuyor? Bu saatte. Niye ki? Hasta mı yoksa?
Sabaha karşı geldi evladım. Ne yapsın? Uyuyacak tabii.
Benim babam. Sabaha karşı geldi ha? Yok yok. Hayatta yapmaz o böyle şeyler. Kesin bir iş vardır bu işte. Ama neyse. Karı kocanın arasına girilmez anne. Ben söyleyeceğimi söyledim. Sen anla artık.
Bana bak. Geliyor terlik ona göre. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Atsana. Hadi at. Atsana anne. At. At bakalım tutturabilecek mi? At. <laughs> Ana, ne yaptın anne ya? Allah'tan takunya falan giymiyorsun ha.
Sus. Bak bu da geliyor şimdi.
Ne olur öbürünü de at hadi. At. At yardım zaten başım ağrıyor ya.
Tamam güzelim ya. Bu hafta dönüyorsun işte. Yarın şirketten arayacaklar seni. Daha ne istiyorsun? Beni mi özledin? <laughs> Akşama uğrayacağım. İstediğin bir şey var mı? Tamam canım, görüşürüz.
Ver şu telefonu bana. Hangi konuştuğunu öğreneceğim.
Ne oluyor Işıl? Kendine gel.
Benim evimde, benim paramla aldığın telefonla fahişelerinle konuşamazsın.
Yeter be! Benim param benim param. Başka bir şey bilmez misin sen?
Nankör. Seni adam ettim. Sana kariyer, saygınlık verdim. Önüne gelenle düşüp kalk diye mi ha?
Ben her gün o şirkette milletin ağız kokusunu çekerek eşek gibi çalışıyorum. Ben her şeyi kendim hak ettim. Anladın mı beni?
Ben olmasaydım böcek kadar değerin yoktu senin.
Ulan ben...
Ah! Ah! Allah kahretsin.
Ah!
Allah kahretsin.
Ben seni öldür. Gebertirim. Yeter ulan yeter. Aşağılamaktan bıktım artık. Yeter.
Bırak.
Geberteceğim ulan.
Ah! Ah! Ah!
Buyurun. Ferda Hanım, sizinle özel olarak konuşmak istedim. Bütün velilerden şikayet var.
Dün bu zinciri Murat'ın elinden aldım. Arkadaşlarına bununla vuruyordu.
Olamaz. Murat çok sevgi dolu, arkadaş canlısı bir çocuktur. Yani bunu sizden duymasam.
Ferda Hanım. Ben de seni arıyordum. Şu oğlumun haline bak. Psikopat mı yetiştiriyorsunuz anlamadım ki. Ne istedi benim oğlumdan?
Kusura bakmayın, ben konuşacağım oğlumla.
Bir an önce konuş o zaman. Böyle çocukları niye okula alıyorsunuz anlamadım ki. Yarın öbür gün hırsızlık da yapar, adam da öldürür bunlar.
Gülşen Hanım lütfen.
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizin? Ne biçim konuşuyorsunuz oğlum hakkında?
Sen onu oğlunu bırakıp giderken düşünecektin. Bir de anneyim diye karşıma geçmiş konuşuyorsun.
Gülşen Hanım lütfen medeni bir şekilde.
Ne yapacağımı sana mı soracağım ben?
Aa, manyağa bak. Hocanın seni niye evden attığı belli oldu. Terbiyesiz.
Ben sana bir terbiye öğretirdim ama dua et ki okuldayız.
Ne diyorsun sen be? Hem suçlu hem güçlü.
Hanımlar, hanımlar ne yapıyorsunuz?
Aa!
Kendinize gelin.
Ya bırakın öğretmen beyi, bırakın Allah aşkına.
Lütfen okuldan çıkar mısınız?
Aa!
Derhal terk edin burayı.
Aa, şimdi ben mi suçlu oldum?
Size çıkın dedim. Sizinle daha sonra konuşacağız.
Yürü oğlum, yürü. Aa, ne günlere kaldık. Aa!
Siz iyi misiniz? Gelin. Yüzünüzü yıkayıp bir su için isterseniz. Hadi.
Aa, hadi pimpon oynayalım Eda. Hadi, hadi, hadi. Hadi canlanın biraz. Hadi. Evet. Eda ne oldu sana? Hani sen iyi oynardın bu oyunu?
Unutmuşum.
Ha, madem ki unutmuşsun o zaman gösterelim. Bak. Raketi böyle tutarsan daha sağlam vurursun. Tamam mı? Bak böyle vuracaksın. Gözünü toptan hiç ayırmayacaksın. Ya da böyle. Veya şöyle. Tamam? Hı?
Hı hı.
Hadi. Hazır mısın? Evet, başlıyorum. Ha?
Hadi gel eşli oynayalım. Hadi bakalım. Yenilen çay ısmarlar ona göre.
Tamam. Hadi bakalım.
Nasıl? Bu kazak iyi mi?
Hı hı, yakışmış.
Hadi ben çıkayım, sen de rahat rahat hazırlan.
Tolga, ben yemeğe gelmesem.
Hı.
İyi hissetmiyorum kendimi.
Neden?
Neyin var?
Bilmiyorum, iyi hissetmiyorum işte.
Tamam. O zaman ben de gitmiyorum. Yanında kalacağım.
Gerek yok, yalnız kalabilirim. Hem ikimiz de inmezsek ablamlara çok ayıp olur.
Bence tam tersine memnun olurlar. Sonuçta baş başa kalıp romantik bir yemek yemiş olacaklar. Hem sen demedin mi sorunları var diye?
Evet, doğru.
Tamam. O zaman ben gidip senin biraz rahatsız olduğunu söyleyeyim, merak etmesinler. Odaya da yiyecek bir şeyler söylerim. İstediğin özel bir şey var mı?
Abi yapma. Gebertirim lan seni.
Oğlum bana bak, dur. Ne oluyor burada? Bana bak. Bıraksana, polis çağıracağım.
Bırak be.
Belanı mı arıyorsun be?
Bıçağı al lan, bıçağı. Yürü.
Oğlum iyi misin? Oğlum dur.
Dur, kıpırdama. Kaldır ellerini.
Ya bir dakika. Kavga ediyorlardı. Ben ayırmaya çalıştım.
Ufacık çocuk bu ya. Ne istedin garibandan?
Ya dövüyorlardı. Ben kurtarmaya çalıştım.
Karakolda anlatırsın.
Ya birbirlerini dövüyorlardı. Ben bir şey yapmadım.
Gir. Acil ambulans istiyorum.
Dinleyin bir saniye beni.
Karakolda anlatırsın.
Hadi bin.
Geç.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Melda abla yok mu?
Gelir şimdi. Bir şey mi oldu?
Yo. Eda biraz rahatsız da yemeğimizi odada yiyeceğimizi haber vermek istedim. İyi akşamlar.
Nesi var? Önemli bir şeyse doktora götürelim.
Hayır, önemli değil. Biraz halsiz sadece.
Yine de emin olmak için doktora gitsek iyi olur. Geçen sefer neler olduğunu biliyoruz.
Siz hiç merak etmeyin. Ben karımı sizden daha çok düşünüyorum. Üstelik problemleri yaratan ben değilim, sizsiniz.
Ne demek şimdi bu?
O gazetede çıkan haber Eda'yı çok üzdü. Melda ablayı da tabii. Eda için bu kadar endişelenmeyi bıraksanız iyi olur bence.
Tavsiyelerini kendine sakla. Bana ne yapacağımı söyleyemezsin sen.
Söz konusu olan benim karımsa söylerim. Ondan uzak dur. Onun için endişelenip durmaktan da vazgeç.
Bana bir daha sakın ne yapacağımı söyleme.
Tolga? Kavga mı ediyordunuz siz?
Evet. Ne olmasını bekliyordun ki? Bu hava işi hiç iyi bir fikir değildi zaten.
Neden bu kadar sinirlendin? Tolga ters bir şey mi söyledi sana?
Haddini fazlasıyla aşıyor. Bir daha yan yana gelmek istemiyorum onunla.
Ama istesek de istemesek de yan yana geleceğiz. Sonuçta o Eda'nın kocası.
Umurumda bile değil. Zaten hiç olmaması gereken bir evlilikti.
Seni anlayamıyorum Harun. Bu kadar sinirlenecek ne oldu?
Yok bir şey.
Harun, yemek yemeyecek miyiz?
Aç değilim ben.
Harun.
Ne oldu Tolga?
Ya söylesene, bu adam hep bizim hayatımızda mı olacak? Huzurlu tek bir gün bile geçiremeyecek miyiz onun yüzünden?
Ne oldu anlatsana. Tolga.
Eda, bu adam senden ne istiyor söylesene bana.
Hiçbir şey.
Eda, doğruyu söyle bana. Hiç kimse nişanlısının kız kardeş için bu kadar evham yapmaz.
Ne oldu anlatsana şunu.
Bir daha yan yana gelmek istemiyorum onunla.
Ama istesek de istemesek de yan yana geleceğiz. Sonuçta o Eda'nın kocası.
Umurumda bile değil. Zaten hiç olmaması gereken bir evlilikti.
Neden bu evliliğe karşısın başından beri? Neden?
Eda, niye susuyorsun? Bir şey söyle bana.
Söyleyecek bir şey yok. Çünkü saçmalıyorsun.
Ben mi saçmalıyorum? O zaman sen de buna engel ol. Bana mantıklı bir şeyler söyle.
Söylenecek bir şey yok. Sen de herkes gibi oldun. Bana inanmayan, hesap soran, üzerime üzerime gelen herkes gibi. Ya sen bunun için mi yanımdasın? Bunun için mi kalkıp geldin buraya?
Eda, ben sadece sana yardım etmek istiyorum.
Böyle mi yardım edeceksin? Ne kadar değiştiğini görmüyor musun? Benim tanıdığım Tolga değilsin sen.
Eda, ben değişmedim. Asıl sen benim tanıdığım Eda değilsin. Seninle ilgili hiçbir şeyi senden öğrenemiyorum ki. Hiçbir şeyini anlatmıyorsun bana. Sıkıntılarını benimle paylaşmıyorsun. Sanki sürekli gizlediğin bir şeyler varmış gibi davranmandan yoruldum artık.
Yorulma o zaman.
Eda, öyle demek istemediğimi biliyorsun.
Yoksa yine sana borçlu olduğumu mu söyleyeceksin? Bana yaptığın iyiliğin karşılığını mı bekleyeceksin?
Eda, ne oluyorsun Allah aşkına? Ne bu sinir? Niye bu kadar öfkelisin sen?
Sana konuşmak istemediğimi söylemiştim. Niye eskisi gibi anlayışlı değilsin? Sakın bana değişmediğini söyleme.
Tamam, tamam. Affedersin. Hadi gel otur şuraya da sakin sakin sohbet etmeye çalışalım ha.
İstemiyorum, rahat bırak beni.
Tolga'dan bu kadar nefret etmenin nedeni olmalı Harun. Ama ne?
En çok kullanılan modelimiz. Aynı zamanda ses kaydı da yapabiliyor. 8 GB kayıt kapasitesi var.
Öyleyse benim gördüklerimden daha fazlası kayıtlı olmalı. Konuştukları her şey.
Eda?
Rahat bırak beni.
Eda ne oldu? Melda bir şey mi söyledi?
Hayır. Sen haklıydın. Hata yaptım. Ablam, ailem, sevdiklerim acı çekmesin diye uğraşırken onlara zarar vermişim. Kendime, herkese. Bunu daha fazla sürdürmeyeceğim. Gideceğim buradan. İstanbul'dan. Gidebileceğim en uzak yere gideceğim.
Hayır. İzin vermem Eda.
Bitti dediğimiz hiçbir şey bitmedi. Sen ne kadar benimsen ben de o kadar seninim hala.
Ne olur böyle şeyler söyleme.
Sana olan aşkımdan vazgeçemiyorum Eda. Ya sen? Hiç aynaya bakmıyor musun? Gözlerindeki acıyı, aşkı, tutkuyu görmüyor musun? İkimiz de aşkımızdan vazgeçemiyoruz. Denedik olmadı işte. Neden bu acıyı daha fazla yaşayalım?
Dayanamıyorum artık. Ablamla, Tolga'yla, seninle yaşadıklarımla sürekli yüzleşmeye dayanamıyorum. Bitmeyen bir ceza bu.
Gidersen bütün bunlar bitecek mi sanıyorsun?
En azından daha fazla yalan söylemekten kurtulurum. Şurada yaşadıklarımıza baksana. Kendimden utanıyorum artık.
Beni sevdiğin için mi utanıyorsun?
Evet, seni sevdiğim için. Çünkü herkese yalan söylemek zorunda kalıyorum. Eğer gidersem sevdiğim insanların çaresizce çırpınışlarını görmek zorunda kalmayacağım. Söylenen her söz, her bakış içimi acıtmayacak. Senin gözlerine bakmak zorunda kalmayacağım. Ablam öğrenecek mi diye korkarak yaşamayacağım. Yapamayız Harun. Olmaz.
Neden Eda? Neden?
Çünkü artık çok geç. Sen haklıydın. En başında seni dinlemeliydim. Seni sevmekten vazgeçemeyeceğimi anladığım ilk gün kaçıp gitmeliydik. Ama artık olmaz. Nişanlandınız siz.
Ama hiçbir şey değişmedi. Asıl bugün hiçbir şey söylemezsek pişman olacağız. Her geçen gün biraz daha geç olacak. Ama birbirimize duyduğumuz aşk daha da büyüyecek. Her şeyi itiraf etmek için hala...
Hayır. Allah kahretsin.
Nereye kayboldun Eda, nereye?
Ben sırf seni görebilmek için her şeye katlanıyorum. Onurumu ayaklar altına alıyorum. Ama hiçbir şey umurumda değil. Sadece sen önemlisin benim için. Anlıyor musun?
Delilik bu. Bunu daha fazla sürdürürsek aklımızı kaybedeceğiz. Nefes bile alamıyorum artık. Gitmek zorundayım.
Gitmek istiyorsan git. Durma. Ama bana gerçeği itiraf et Eda. Bir tek bana doğruyu söyle.
Eda neredesin?
Eda! Eda aç şu kapıyı. Eda! Aç dedim sana. Aç şunu!
Hadi söyle bana Eda. Biz hiç ayrılmadık değil mi? Söyle Eda.
Evet. Biz asla ayrılmadık.
Harun! Aç kapıyı. Orada mısın? Aç dedim.
Aç! Harun!
Biliyordum. Gidemeyeceğini biliyordum. Kimin ne dediği umurumda değil. Ayıp ya da günah. Hepsi benim. Sen benimsin Eda.
Gidemiyorum. Kendimi ne kadar da zorlasam uzak duramıyorum.